Merhaba arkadaşlar. Pamukla mı taşısın diye buraya ayı su dolduracağız. Ama annem de bana yardım edecek. Şimdi, şunu batırıyoruz. Şimdi şunu şöyle sıkıyoruz böyle. Şurada iki dakika kalsın. İki dakika oldu. Alıyoruz. Ay çok güzel oldu ya. Ben bu şuraya kadar su doldursanız e, yeterli. O zaman çok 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 yapmamız için yeter. Bakın. Elimi sokuyorum. Dolana kadar bekleyeceğim. Sonra dolmasını bekleyene kadar bu da suyu iki, e, on dakika bir bekliyorum. Biz de şu sizinle konuşalım. Biz, e, biz yani e, evde birazcık karıştırdık su gibi. De, bak elim yedi. Ya, elimi yıkayayım sünger. Ne? Suya sokayım. Yo ben değişimleri de var gerçekten arkadaşlar. Buradan size göndereyim bak. Annemin telefonundan. Bak yetişiyor. Az kaldı çocuklar. Bastıralım birazcık. Gelsin de ama. Oh! Bak şuraya. Şuraya. Emsin emsin. Bunu da yıkalım değil mi? <laughs> Çok komik. Şu şuraya da bakalım. Yıkayalım, sıkalım iyice sıkalım. Papucuk sen. Bak elim pısta. Ben yıkadım. Bezil. Bak dolacak. Az kaldı. İ- İstersen içeride yapabilirsin. Ama e, bir büyüğünden yardım isteyin tabii ki de. O yani size yardım etsin. Sonra tekrar e, siz de sizinle görüşeceğiz. Arkadaşlar e, anneme olmayı unutmayın. Kutuda burada bir burada bir uydu var. Burada da bir uydu var. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye.